İyi akşamlar. İskenderun Demir Çelik on Aralık'ta son videoyu yapmıştım. sekiz ortalamanın üstünde dinleniyordu ben videoyu yaptığımda yirmi üç lira civarlarında. yirmi sekiz nokta yirmi sekizde olan bir direncimiz vardı. O dirençten e, Cuma günü aynı Ereğli'de işte yani o da otuz küsürlerde direnci vardı. O da oradaydı. E, satışlar hızlı geldi oradan. Şu anda yani İskenderun Demir Çelik hala pozitif tarafta, onu da söyleyeyim. Herhangi bir bozulma yok akımda. Volatilite çok yüksek, buna dikkat etmek lazım, ayrı bir konu. Ee, ama hani ortalamaların altında kapanış vermiyor. sekiz demirciler biraz önce Ereğli'de de anlattım. Yani o da öyle. sekiz ortalamanın üstünde kapanış verdi. Her ne kadar yürek hoplatsa, böyle korkutsa da pozitif tarafta kapanış vermeye devam ediyor. İskenderun Demir Çelik de öyle. Bugün yirmiye kadar, yirmi iki, yirmiden kastım yirmi lira değil. yirmi ortalamaya kadar gevşedi neredeyse. yirmi iki yirmide desteği var. Bu desteğin üstünden tekrar alıcılar geldi. E, dolayısıyla şimdi burada yirmi iki yirmiye bakarız tabii majör anlamda ama yirmi dört e, gene kapanış altında vermedikçe hızlıca toparlaması belki beklenebilir. E, hacimler burada da çok yoğun, çok yüksek e, işlem hacimleri. Bir taraftan satanlar, bir taraftan alanlar, biraz ortalık toz duman. yirmi sekiz e, direncini izliyor olacağız önümüzdeki günlerde devam ederse. Tabii yirmi sekizden ötesi de dolar bazlı bakıyorum. Yani bu dirençlerin hepsi dolar bazlı çizilmiştir. Hepsi de e, direnç vazifesini gördü, onu söyleyeyim. yirmi sekizin üstüne de birazdan dolar bazlı hemen bakalım buradan. Yani şeyde bakalım, R S I ve M A C D'ye de bakalım. Şimdi negatif R S I, negatif M A C D var. Önce onu söyleyeyim. Ee, bir anlamı yok. Destek kırılmadıkça hiçbir anlamı yok negatif R S I ve M A C D olmasının. yetmiş bir R S I'de hala kuvvetli ve aşırı alım bölgesinde olduğunu görüyoruz. M A C D bir al kesemedi ama e, yani bir yeşil mum daha yaparsa günlük kapanışta muhtemelen yavaştan bir al keser gibi duruyor. Dolar bazlı şöyle, e, burada bir seksen, bakın şöyle geriye doğru alalım. <clears throat> bir seksen civarı var. Tepede iki kırk iki var. E, bunlar en önemli dirençler şu anda. bir seksen geçirse tabii iki var. iki iki on bandı var dolar olarak. E, bir seksen ne yapar? Ya bu son satışta oradan geldi. Yine şöyle göstereyim. Yani dolar olarak herhalde son videoda da bakmışımdır. Orada da söyledim. E, bir seksen bandından uzun zamandır satışlar geliyor. Satıcı geliyor İskenderun Demir Çelik'te, oradan geldi. Alıcı nereden geliyor? E, alıcı da bir otuz bir yirmi beş aralığından geliyor İskenderun Demir Çelik'e. Çok yaklaştı oraya. Yani şu bugünkü hareketle beraber bakın şöyle göstereyim. bir otuz altı civarlarından, değil mi? Tam düşükte bir otuz altı alıcılar e, oradan geldi İskenderun Demir Çelik'e. Dolayısıyla hani aşağı yönlü bir hareket olur. Yani bir destek kırılır, kalırsınız, stop koymazsınız falan filan.
Orada ya da bekleyen vardır bilemem. Ee, orada bu bir yirmi beşe bakmak lazım. O kısım bozuluyorsa İskenderun Demir Çelik için tabii daha kötü bir tablo ortaya çıkıyor. Yani dolarda yeni bir dip, artık piyasanın gücü yetmiyor. Ee, daha aşağı bir fiyatlama yapıyor gibi düşünülebilir. Ya da piyasa daha altını bekliyor ya da bambaşka bir şey fiyatlıyor belki fabrika hakkında. Yani ben sonuçta haber akışıyla ilgilenmiyorum. Teknik kısmıyla ilgileniyorum. Onu da söyleyeyim. Ee, onun için hani en dipte de o kısmı alırız. Tepede de bir sekseni alırız. Ee, tabii bir seksenin yeri değişti artık gün itibariyle. Tam söyleyeyim bir seksen dört, bunu bir seksen olarak alalım ya. seksen dört sentinin çok önemi yok. Yani niye oradan alıyorum onu da söyleyeyim. Hani en azından bari iki temaslı bir yer olsun da direnç olduğu belli olsun. Ne kadar yapıyor? Evet, otuz iki altmış altı, yirmi sekiz yirmi sekiz Cuma kapanışıydı. Ee, yani Cuma günü dokunduğu alanda kapanışı değil. otuz iki, otuz iki buçuk civarları da yirmi sekizi tabi otuz lira bandı var. Onu söyleyeyim, o davranışsal alan otuz lira. Yani davranışsal direnç. Buraya çizmiyorum. Ee, ama şifayen söylemiş olayım. Her yer işaret içinde kalmasın. otuz iki lira bundan sonra takip edilecek direnç olur. Ee, özellikle o davranışsal, davranışsal dirençte geçildiği zaman. Herkese iyi akşamlar.